Merhaba arkadaşlar, tam bıraktığımız yerden dereceli maçlara devam ediyoruz. Şu an dünyada yirmi bir, yerelde de Türkiye birincisiyim. En son birlikte Pekka D S'siyle dünya dördüncüsü olmuştuk. O yüzden D S'yi değiştirmeye hiç gerek yok. Ama isterseniz bu D S'de hayaleti çıkarıp elektro ruh da alabilirsiniz. Öyle de oynanıyor bu D S, o size kalmış. Şimdi ilk rakibimize geçelim. İlk rakibi de hemen bulmuş olduk. Kupası bizden biraz daha düşük denk geldi. Daha önce karşılaştığım bir oyuncu değil ama profilinde tazı varmış. Tazı ise sıkıntı yaşarız. Havaya vuracak olan D S'de bir Goblinstein var. Onun dışında Koç binicisini belki çalıştırırız. Evrimli kafes var. Tazı olmayabilir. Arkadan balıkçı. Şimdi kafes de yıkılıyor. Yıldırım oturabilir gibi. Şöyle atalım. İkisini de <laughs> öldürmüş olduk. Güzel. Belki de bu oyuncu yeni nesil tazı destesi oynuyor olabilir. Yeni destede artık yıldırım var. Çünkü Goblinstein meta olduğu için yıldırımla rahat bir şekilde kesebiliyorlar. Koç binicisi atalım elinde hazır kafesi yokken. Şöyle öfkeyi de bırakacağım. Hem biraz daha vuralım hem de iskelet ejderhaları yaşamasın. Maça iyi başladık da tek bir atakta kule vermeyelim. Sağlı sollu oynayabilirim. Tazının geldiği yerden hayaleti bırakmak çok mantıklı olmuyor. Rakip zaten hayalete bir şey attığı zaman bir de tazının arkasına destek vermiş olacak beleşten. O yüzden tersine oynamak daha mantıklı. Defansa bir Goblinstein'ı kullanacağız. O da döngüye girmediği için bombacıdan önce atsak da bir şey değişmezdi. Şimdi atalım. Belki bir anda yıldırım atar. Koç binicisi atsak, korusak. <laughs> Uçan makine attı. Özelliği şimdi basalım. Daha etkili olacak. <laughs> Uçan makine de gitti. Koç binici her türlü vuruyor. Çok iyi kart. Savunmayı efsane yaptık bence. Evrimli kafesinin çıktığını görmeden Pekka ile falan atağa kalkmam. Şöyle baskılara devam. Güzel. En azından evrimli kafesi çıktı. İstediğim oldu. <laughs> Öfkeyi de iyi ki atmışız. Rakip ayarlayamadı. Hayalet birden hızlanınca. Hazır elinde yıldırımı da yok. Goblinstein'ı bastım. Normalde bu eşleşme bizim için çok zor ama baskıları çok iyi kurduk. Şöyle son otuz saniye kalmışken hemen almaya çalışalım. Rakip bir de yıldırımları çok kötü kullandı. Uçan makine gitsin. Vay, bu sefer iyi savunma yaptı da artık çok geç. Son yirmi saniye artık tazı basamaz. Köprüden basıyor kartları. Yapacak bir şey kalmadı. Koç binicisi. Yıldırım bir sonraki kart. Öfkeyi de attım.
<laughs> Vallahi Koç binici sanki nerf hak ediyor. Öfkeyle birlikte Koç binici bu maçı sırtladı. Bakalım kaç kupa alacağız? yirmi üç kupa. Ulan yine mi tazı ya? Bir de Rakan geldi. Rakan tazı da bence one trick olduğu için hata da yapmıyor. Bir önceki eleman yıldırımları kötü kullandığı için kaybetti. Tazıyı da ilk elden atmaz. Cehennem ejderhası vardır. Pekka'yı da basamıyorum. Tersten bir balıkçı gidecek. Sol tarafa cevap veriyor bak. <laughs> Önceki maçta söylediğim olay oldu. O yüzden tersten atıyordum hayaleti. Sağdan koç binicisi. Bu da yıldırımla oynayabilir. Ona iksiri olmasın. Özellik basacağım. O oraya bir şey daha atması lazım. Kuleyi alırız. Alev toplu oynuyormuş. Şu an iksiri kalmadı. İşte bu şekilde rakibin büyülerini çıkartmak gerekiyor. Ya da iksirsiz bırakmak lazım ki Goblinstein'ı öldüremesin. Burada öfke atıp tekrardan özellik de basabilirdik. Ama döngüye girmesini istedim. Bir sonraki tazıya yetişsin. Cehennem ejderi çıkardı. Önüne tazı falan basmasın. Hayaleti attım. Savunmada kalsın tamamen. Balıkçıyı da attım. Oraya kesin cevap vermesi lazım. Valkyrie çıktı. Güzel. Sol tarafa ne atsak? Pekka'yı basabiliriz. Cehennem ejderi elinde yok. Valkyrie falan da çıktı. Kolay kolay kesemeyecek o Pekka'yı. altı iksir harcadı Pekka için. Hem de cehennem ejderini savunmuş olduk böylelikle biz. Klasik hamlemizi yapalım. Koç binicisi atıyorum. Hem savunup hem saldırmış olacağız. Bir an için koç binicisine bir şey atmayacak zannettim. Böylesi daha iyi oldu. Sağdan baskılara devam edebiliriz. Hayaleti de bıraktım. Yine Valkyrie çıkarmak zorunda kaldı. Bir sonraki evrimli dönecek. Aklımızda kalsın. Sağdan balıkçı. Soldan Goblinstein basacağım yine. Sağ tarafı tabii daha fazla indirdik ama soldan basacağım koç binicisini. Defansa yardım etsin. Hem de evrimli bombacısı döndü. Bizim de aynı zamanda döndürdü. Şöyle soldan atalım. Kullanabilir. Hemen bir öfke. Çok iyi. Yıldırım da çıkardım. Cehennem ejderi ölecek. <laughs> Bir de özellik basarız. Valkür geriye doğru gitti. Oraya oklar gelecek büyük ihtimalle. Özellik hiç basmayalım. Hemen destemi döndürmeye çalışıyorum. Döngüye artık girecek. Bir sonraki kart Goblinstein. Öfkeyi bıraktım. Yıldırım atarsak daha iyi olur. Goblinstein özelliğinde basana kadar. Yıldırım. İkinciyi vurmadı en azından.
Alev topu almıyor. <laughs> Oyalamaya devam ediyorum. <laughs> Yetiştiremedi, güzel. Tazı maçları bayağı zorluyor. Umarım bir daha gelmez. Savunmada bir hata yapsak maç gidiyor. Orada koç binicisini güzel kullandık evrimli bombacıya karşı. Son rakibimiz de Pedro oldu. Kupası da bizden bayağı bir düşükmüş. Bu oyuncu da iki hafta sonra dünya finallerinde oynayacak. İzleyecek olanlar da varsa tam tarih bir Kasım olması lazım. Dünya finallerini izlemek harbiden keyifli oluyor. Çünkü oradaki oyuncular ister istemez heyecan yapıyor. Hem sahne yüzünden hem de iyi bir ödül havuzu var. Ayrıca gidip bir de şöyle bir durum var. Çok kötü oynarlarsa, çünkü dünya finallerinde sadece sekiz oyuncu var bu sene. Düşünsene çok kötü bir performans sergiliyor Riley falan. Koç binicisi atalım şuna, canavara vuruyorken top. Sonra gelen tepkiler de aşağı yukarı şöyle olur işte Adriel gidemedi, Mugi falan gidemedi. Giden oyuncular da böyle oynuyor. Bu düşünce yüzünden de gerilebilir bence oradaki oyuncular. Şimdi hızlı bir deste oynuyor Pedro. Madenci destesi. Hayaleti atalım. Bu deste pek karşıma gelmedi metada. Atak kartı köstebek olsa anlardım da. Belki de madenci eklemiştir onun yerine. Bombacı atalım. Hemen yıldırım atalım. Hem Goblinstein'i kestik hem de biraz öne geçmeyi başardık. Zaten savunmayı çok iyi yaparsa böyle yıldırım da indireceğiz mecbur. Balıkçıyla keselim bombacıyı. Tam zamanında döndürdük öfkeyi. Yoksa <laughs> yakalanacaktık. Güzel, şimdilik sorun yok. Pekka atmadan böyle savunsak. Evrimli bombacıyı da attım. Goblinstein'e vuracak mı? Ah be, vurmuyor. Keşke önüne doğru atsaydık. Evrimli bombacıyı koruyacağız diye hasar yedik bak. Bari evrimli bombacıyı boş göndermeyelim. O kadar koruduk. Bu eşleşmede aynı yönden oynarsak daha iyi olur. Aa, yine geldi baş belası. Koç binicisi de donacak. Atakları çıkarken dikkatli olmamız lazım. iki x'teyiz. Şimdi daha rahat büyük ataklar kurabiliriz. Yine bombacıyı keselim. Madenciyi de çekiyor. Güzel. Şimdi soldan arkadan çıkalım. Tersten gelirse oranın canı tabii daha yüksek. İlk önce yıldırım atalım. Bir sonraki atakta daha iyi çıkarız. Böyle yavaş yavaş indiriyoruz. Hem de ana kuleyi açacağım. Evrimli iskeletleri keselim. Ana kuleyi de uyandırdık. Hem de evrimli Pekka'mız elimize geçti şimdi. Bu atak bizim için daha iyi olur. Sağdan hasara göz yumdum ama oranın canı halen daha yüksek. Bombacısı vurmasın. Bunlar bir kere öne geçince öyle bir defans yapıyor ki bak zehri de boş boş atıyor. <laughs> Yine de savunabiliyor dönüşünde.
Hayalet atalım. Bu sefer koç binicisiyle atağa kalkacağım. Evrimli Pekka'mız var ya. Ulan buzruğunu yine döndürmüş. Evrimli buzruğunu da sayacak halimiz yok ya. Balıkçıyla çekelim. Güzelce kurmaya başladığımız atak da bu sefer evrimli buzruğu yüzünden gitti. Tekrar arkadan Pekka. Sağ tarafa hayalet atalım. Orayı da çok indirmesin. Sonra bir anda tersten gelmeye başlamasın. Hayalet ne yapıyorsun ki? Yani <laughs> bombacıya baktı vurmadı. Yıldırım. Elimizde evrimli bombacı var. Bakalım saymış mı? Saklayacağım onu. Goblinstein'i görmeden atmam. Baskıya devam ediyorum. Zehir defansa kullandı bu sefer. Yine evrimli Pekka'yı döndürdük. Arkadan çıkmamız gerekiyor. Bombacıyı yine keselim. Madenciyi kötü kullandı bence. Evrimli Pekka kesecek zaten. üç x'teyiz. Artık yakalama vakti geldi. Hemen bir yıldırım. Bir de evrimli bombacıyı atalım. Sonunda Goblinstein'i çıkardı. Bir tane daha vur kuleye. <laughs> Sonunda durumları eşitledik. Sağlı sollu çıkalım. Zehri bir anda yedirmesin bize. Balıkçıyı da attım. Hemen bir öfke. Tekrardan yıldırım atalım. Topu da yıktık. <laughs> Madencisi çok vurmasın. Koç binicisi. Madenciden hasar yemeyelim. Güzel. Son yirmi beş saniye girdik. Biraz daha dikkatli oynayalım. Madenciye bir şey atmayacağım. Çok fazla iksir harcıyor. Belki bir anda yakalarız. on beş saniyemiz kaldı. Öfkeyi de atalım. Topu yıktık. Yıldırım atalım. Atacak bir şey kalmadı. Buzuru atabilir. <laughs> En sonunda sabırla oynamak maçı kazandırdı bize. O madenciye cevap versem maç gitmişti. Yine bayağı iyi maçlar çıkardık birlikte. Şu an dünyada sekizinci sıradayız. Son zamanlarda kötü eşleşmeler almaya başladık Pekka D S'siyle. Umarım daha fazla tazı eşleşmesi gelmez karşımıza. Böyle giderse kaybederiz bir yerde sonuçta. Yereldeki son tablo da bu şekilde. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Destek olabilmek için video like atıp abone olmayı unutmayın. Desteği zaten tavsiye ederim. Belki havaya karşı güçsüz derseniz hayalet yerine bir şey alabilirsiniz ya da bombacı yerine. İlla kupa için de değil, büyük mücadelede falan kullanmak isterseniz orada da iyi gider bu deste. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.